Yukarıda sinyal var mı efendim? Onun yukarıdan geliyor mu sinyal?
Yukarıdan geliyor. Sinyal açıktı burada da yine kayboldu. Canlı sohbete hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden devam edelim.
Geldi mi?
Geldi, açıldı. Baştan kısaca bakalım.
Kul dedik yani küçük şapkayı.
Evet. Nefsin tasarrufu altında bulunanlara abdün nefs ve ruhun ezzakı ve tasarrufu altında bulunanlara da abdür ruh denir. Nura mensup olur ve haktan gafil olan, ona yabancı olan kimseler abdühu su kullu, Rasuluhu su ise kullu, kul de ki ey Habibin manasında.
Hmm.
Diyor yani kul huvallahu ahad de ki o birdir. Bu kulluktan kullüğe ancak geçilebiliyor. Başka da yolu yok.